Kayıt başlamış burada bir, buradaki iki. Siz niye saate bakıyorsunuz? <laughs>
Kerem otur sana bir çay ısmarlayayım evladım.
Vallahi abi takımı stada yetiştirmem lazım. Bak bugün Süper Kupa var, benden bilirler.
Senin dert bir bahanen var abim ya. Kardeşim olmuyor böyle.
Abi bak Galatasaray Süper Kupa maçına çıkacak. Ondan sonra ya abi yapma gözünü seveyim.
Saat daha erken oğlum, gel hadi.
Ben gideyim en iyisi.
Sen hep böyle yapıyorsun. Senin bana bundan sonra sohbet muhabbet borcun var ha.
Tamam abi, sözüm sözdür benim. Geleceğim bir daha bak.
Valla ben burada bekliyorum bak ha.
Allah'ım yarabbim, bunların yanına gidince de kopamıyoruz ya. Burada takım doluşmuş bizi bekliyor. Adam bizi laf atıyor. Koskoca Galatasaray'ı bekletmek yakışır mı arkadaşlar? Erken çıkalım, yavaş yavaş gidelim. Bir an önce sağ salim varalım istiyorum ben de. Şöyle göstereyim size otobüsü. on numara Temsa Maraton kalite marka marka, her yerde Galatasaray be.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek.
Şimdi otobüsümüzü çalıştıralım lan. Biz daha bu otobüsü ısıtmadık ya. Isıtacağız, yola çıkacağız, bağlanacağız. Ey yavrum ey. Neyse biraz mazotu yaka yaka ısıtalım kardeşim. Yapacak bir şeyimiz kalmadı şu an. Kapıları örtelim. Takımda dünya yıldızlarımız var kardeşim yani.
Evet, ben Icardi'yim. Gerçek Icardi karşınızda.
Sirenlerimizi de açalım kardeşim şöyle. Hadi bakalım. Sen sarıyla kırmızı, kalbimizin yıldızı, şampiyon ol Cimbombo, al bizim canımızı. Skor tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Galatasaray maçını kim yener, kaç kaç yener, penaltılara kalır mı kalmaz mı? Bütün tahminlerinizi bekliyorum. Yine geçenki gibi tahmini doğru tutan beş kişiyi konvoya çağıracağım. Hadi bakalım. Biliyorsunuz ki Türkiye maçında kimse tahminini tutturamamıştı ama belki bu sefer maç başlarına kadar tahminlerinizi tutturursanız kabul edeceğim. Bu arada maç kaçtaydı lan? Ben altıda bu videoyu paylaşacağım. Sizi bilmem kardeşim. iki saat vaktiniz var. Bildiniz bildiniz. <laughs> Zamana karşı yarış bu. Allah belanı, otobüsü sürttük. Neyse bir şey olmaz. Otobüse gelsin de futbolculara gelmesin. Sonuçta arkada Icardi'miz var. Söylenmedik. Şöyle bu viraja ananı avradını biraz hızlı sürüyoruz gerçi şu anda şehir içine göre ama olsun, usta şoförüz kardeşim, sonuçta ölüm turizm bu işin hakkıyla üstesinden gelecektir yani. Bir de şimdi stada Beşiktaş'tan önce gidip oraya bir alışmak lazım. O yüzden bu erken çıkma çabalarımdan bir tanesi de radyomuzu açalım, müziklerimizi de dinleyelim, futbolcularla hep birlikte havaya girip gidelim. Ama bir tek havaya girmeyeceğiz, bu akşam Beşiktaş'a da gireceğiz inşallah.
Bravo patron.
Mertcan Varoğlu mu? Hadi bas be, hadi bas be. Yol ver. Bak bende siren var. Bak ben özel bir aracım. Farkında mısın bilmiyorum kardeşim ama. Bu arada şunları da göstereyim yani, kırmızı detay ışıklarımız yani otobüs var ya, o kadar güzel ki şu anda anlatamam sizlere. Neyse otobanda fazla gazlamayacağım. Çünkü ben gazlayınca neler olduğunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Hani buradan sağa çıkamayabiliriz. Bu arada uçak düşüyor mu lan? Bu nasıl gidiş lan böyle? Ha düşecek gibi gidiyorum, manyağa bak. Radyolarda da güzel bir şeyler yok ki. Açalım, kopalım, çistak çistak oynayalım.
İş İyi para kaldıralım dokuza İstanbul üç Bodrum'da.
Sizce bu senede şampiyon olup beşinci yıldızı takar mıyız? Galatasaraylı arkadaşlarıma soruyorum. Diğer takımdan tabii. Ne oluyor lan lan? Polis mi geldi anasını satayım? Bak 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 bak. O kim lan? Hayda! Bak sen bak. İşler şimdi kızışır bak. Havalara bak ey yavrum benim be. Bekle oğlum, seni yakalayacağım ben. Bekle. Bir de çaka çaka geliyor arkadan. Kendince artistlik yapıyor. Sen bizi ne sandın lan dümbük? Şunlara bir yetişelim. Biz bu raconun arkasında kalmayız kardeşim. Gördüğünüz gibi arayı kapatmaya başladık. Yani ben sakin gitmekten yanaydım ama benim içimdeki Barzo'yu uyandırdılar yine. Gel buraya gel, hayırdır sana? Ha? Bana bak bana. Şşş. Ön kaldırma, hayırdır birader. Ne oldu, şekil yapıyordunuz az önce?
Sen nereden çıktın lan?
Ha, az önce yanımdan şekil yapa yapa geçiyordun. Öyle korna çalmaya benzemez bu işler. Bak bak makas atıyor. Maganda mısınız lan siz?
Lan bu ne yapıyor? Tırcı ne yapıyor?
Oğlum onları ben gönderdim size kaza yaptırsın ya. Maça çıkamayın da göreyim.
Lan uzaklaş la.
O maça çıkmayacaksınız, çıkmayacaksınız oğlum.
La kardeşim yapma la.
Tamam la hadi gel. <laughs> Ben metrobüs oldum, devam et.
<laughs> Bir de görüşürüz. <laughs> Kardeşim ben gidiyorum, sana kolay gelsin.
<laughs> Hadi Allah'a emanet kardeşim. Şey yaparsınız, bizi beklersiniz, başlamayın.
Aynen aynen.
Neyse arkadaşlar, Beşiktaş fazla atışmaya meyilli değil, o yüzden biz de sakinliğimizi koruyalım. Ama zaten biz gereken cevabı sağda vereceğiz. Bak sol şeridi tıkamış. Kardeşim ne yapıyorsun? Aç sol şeridi. Kapat o kornayı, beni sinirlendirme ha.
La ne ettiriyorsun lan arkadan?
Bak benim asabımı bozma zibidi.
Ya Allah aşkına yolunda git kardeşim ya.
Ben yolumda gidiyorum.
Ya nerede benim poşetim?
Ne poşeti lan?
Kendime gelmem lazım.
Tiner mi çekiyorsun oğlum otobüs sürerken? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Lan bu kadar da yapmayın, tehlikeye bizi atıyorsunuz.
İyi izle bak, makası iyi izle, hazır mısın?
Yapma dur, aman etme bak arkada biz kaza yaparız. Anasını avru. Oy! <laughs> O neydi lan? Oğlum adamlar manyak çıktı ya lan.
Sinerin gücü kardeşim benim.
<laughs> Vallahi çok iyiydi bu arada, tebrik ederim. Biz de mi çeksek, ne yapsak?
Eyvallah eyvallah. <laughs> Tavsiye ederim.
<laughs> Bayağı iyi gitti yani. Ben beklemiyordum. Adamlar bizden manyak çıktı arkadaşlar.
Bu maçta Quaresma size bir dört beş tane tıklatır ya.
Ne Quaresma'sı lan, ne diyorsun sen?
E ben Quaresma'ya götürüyorum.
Adamsın Quaresma.
<laughs> Oğlum sen kaç yılında kaldın Allah'ını seversen.
Ben en son maçları iki bin on beşte izliyordum ya. En son o zaman izledim.
Allah fren tutmuyor, fren tutmuyor. Lan bizim frenleri mi söktünüz?
Ya bak o kadar, tamam mı? Hani büyük bir kulüpsünüz, tamam mı? Gidip de bir frenleri yaptıramıyorsunuz mu ya gerçekten?
<laughs> Oğlum adam yolladınız değil mi lan bunun için?
Orası da bizde kalsın.
Onu söyleyemiyoruz.
<laughs> Görüyorsunuz suikast düzenliyorlar ama yine de başaramıyorlar. Çünkü otobüsümüz çelik kaplı arkadaşlar. Zırh kapladık otobüsü. Bu arada
Paralı yolları kim yapmış ya?
Tayyip yaptı kardeşim, kim yapacak?
<laughs> Yolları da hiç sevmiyorum ya. Her yerde gişe var.
Kardeşim ağlama, otobüsünü sür. Boş konuşma, tamam mı?
La bu plaka ne la?
Ne varmış lan plakamda?
Ya daha özel plaka yaptıramadınız mı pis fakirler?
Bu otobüsü yeni kiraladık, ondan dolayı plakayı da almadık.
E siz kiralık mı alıyorsunuz otobüsleri?
E siz satın mı alıyorsunuz otobüsleri?
Biz tekstil şirketimiz var ya, o yüzden satın alıyoruz.
Ama biz hiç uğraşmıyoruz kardeşim. Her sene otobüs yeniliyoruz da. Dursun Başkan'ın bu sefer kutlamalardaydı. bir, iki, üç.
Neyse yakında o da satın almaya başlar kardeşim. Ama yani otobüs çürütmeye gerek yok. Ben böyle daha mantıklı buluyorum.
Kardeşim alsat yapabiliyorsun yani otobüsleri.
Alsat'la niye uğraşasın ki, kirasını verip kullandık mı kullan... Aa, bak ben Galatasaray'da oynamak,
Kupa almak ve oynamak çok mutlu.
Hepimiz hoş geldin.
görev ve mevkiyi ayırmaksızın sizi geçerim bak kardeşim, beni duyuyor musun?
Geçebiliyorsan geç.
İzle izle izle. Sahne sizin, loca bizim. Yok tam tersiydi anasını satayım.
Aha, hadi geç bakalım. Hadi geç bakalım. <laughs>
Tam tersi değil miydi? Allah!
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Geçtim işte.
Ya bak oyunculara zarar vereceksin.
Oğlum oyuncuları değil taraftarları öldürdük anasını satayım.
<laughs> Nasıl?
Belki onlar da maça geliyordu, takımı görünce heyecan yaptılar. Oy, bu şarkı sana gelsin dostum.
Ne çalıyor?
Sen nasıl bir insansın çalıyor.
Eyvallah eyvallah.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Lan!
<laughs> Gel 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 gel.
Aç sol şeridi aç.
Gel gel gel. <laughs>
Lan Quaresma camdan uçtu.
Oğlum Quaresma yok zaten takımda, manyak mısın?
Nasıl yok ya?
Yok kanki, deli misin sen ya? Salak bariyere mi çarptın? <laughs> Tiner'in kafası yeni geldi bu salak.
Fazla çekmeyin.
Sen niye ön kaldıra kaldıra gidiyorsun lan? Çok mu mutlusun?
Aşırı mutluyum ya. Cenk Tosun zaten sattı bizi.
Devam et, devam et. Ne yaptı, ne yaptı?
Sattı gitti şerefsiz ya.
İşte sizin takımınız böyle bir takım. Küçüklüğünüz var ya, dünyaya nam saldı, nam.
Oldu mu şimdi bu laf?
Vasatın üstü.
Oldu.
Olmadı sanki.
Ya olmamış da olabilir ama biz lafta değil sahada cevap vereceğiz zaten, sıkıntı yok.
Gelin de size bir üç bir tıklatalım ya.
Sizin bu otobüsünüzün zıpladığı gibi zıplatacağız sizi sahada var ya.
E siz ne zaman transfer yapıyorsunuz?
Kardeşim biz transfere gerek duymadık bu sezon ya. Zaten takım iyi yani.
otuz tane oyuncu sattınız, bir tane oyuncu aldınız anasını satayım.
E, gerek yok, biz gereksizleri sattık. Sağ bek boştu, sağ beki de doldurduk yani.
Şey de diyemem ki.
Şampiyon takımı bozmuyoruz kardeşim biz. Siz kendi kıçınızı kurtarmaya bakın enayiler.
Yaklaşma fazla.
Şşt, tiner versene tiner, bir bakacağım, merak ettim.
Hayır, o bize özel.
Ver bir ver hadi bir bakayım.
Hayır hayır.
La oğlum aslana bir şey olmaz zaten ya.
Gel gel yaklaş, aç kapıyı.
Siz zaten kuş olup uçuyorsunuz gökyüzüne. Açtım kapıları, gel.
Dur bekle, şu virajları döneyim.
Oğlum önüme kırmadan dön, şimdi vuracağım kafana ha.
Gel gel. Ya bu otobüste dırıdık dırıdık ediyor.
Şarkıya bak, dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi diyor. <laughs> Ne yapıyor?
Oo!
Tiner kafası işte bak, geri zekalılar.
Emin misin istediğine?
<laughs> Güzeldir güzeldir. Şimdi sen kartalsın ya, uçuşa geçiyorsun, bizde bir şey olmaz.
Gel gel yaklaş.
Açtım kapıyı. Aç camı.
Açık açık gel.
Heh, yolla kardeşim. At.
Tut.
Hoppa. Şuna bir bakalım ya.
He, bak bakalım.
Ah. Aa, moruk Galatasaray şampiyon.
Oğlum sana hemen çarptılar galiba.
<laughs> Oğlum ilk defa kullanıyorum ya. <laughs> Dur lan, kapıyı nasıl kapatıyorduk, şöyle miydi?
Kapıyı kapat kapıyı.
Kapıyı şöyle kapatırsak ne olur abi?
Lan oğlum yapma lan.
La bir dakika la kardeş la. <laughs> Yazarız yirmi beş şampiyonluk buraya. Nasıl olur kardeşler? He, kapı.
Sen bu kafayla oyuncu bırakmayacaksın da. <laughs>
<laughs> Düşen oldu mu la bizde hiç? Varsa alsana otobüse kardeş la. La galiba Icardi'yi düşürdük la. Onu bir al la orada.
Oğlum o nasıl düştü la?
Gol sevinci yaparken aşağı uçtu. Neyse stada giderken geçtiğimiz gibi futbol anlamında da geçeceğiz sizi. <laughs>
Oğlum hemen ağzın burnun kaydı ya.
Nasıl ağzım burnum kaydı la? <laughs> Oğlum kar yağacak, bulutlar var lan kara kara.
Havalar nasıl havalar?
Bunlar ne böyle abi? Görüyor musun kara bulutları?
Görüyorum görüyorum.
Ya sana girsin. <laughs>
<laughs> Ulan ya.
Lan var ya, otobüs de iyi gidiyor ha. dört yüz yirmi yazıyor lan hıza burada.
dört yüz yirmi mi yazıyor?
Oğlum, oğlum dört yüz yirmi ile gidiyoruz. <laughs>
O yaptığın kilometre olmasın?
Oba. Oba. Yok la, basıyor otobüs.
Lan yavaşla yavaşla.
Oba. Üçlü çektiriyorum.
Ya oğlum önüme kırma la.
Oba la, bak la kardeş, gaza basınca yaylanıyor. <laughs> Oo! Kanka frenleri yaptırmışlar. <laughs>
Kanka stada önce ben varıyorum bu arada.
Ben staddayım ki oğlum, görmüyor musun? <laughs> Ne yaramadı ya?
Sana yaramadı he Siner. Siner siner poşet.
Lan seni çöpe atacağım, poşete yazık. Aa taraftar.
Bana bana bak daha yeni geliyor.
Çocukluğa aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Buna ne ara çarptım ya? Oğlum bunlar az önce yanımızda değil miydi? Arkadaşlar nereye gitti bunlar? Gördünüz değil mi? Aslanın heybetinden korkup kaçan bir kara kartal. Bunlar böylelerdir kardeşim. Her zaman korkup kaçmak. Bunların yüreğinde ezeli bir hasret özlemiyle çekerken
Sonbahar. Sonbahar. Sararan yaprak.
kartalın içindeki haysiyetin vereceği cesaret ise onlardaki ferasetin yok oluşuna.
Ne anlatıyor hoca?
Ha buldum şerefsizi, gel buraya gel şimdi seni. Lan bana bak, çek lan sağa! Ticari!
Bırak peşimi.
Oğlum stadın girişi burada, gerizekalı, nereye gidiyorsun sen? <laughs> Mal lan bu salak, bunlar var ya bilmiyor ha. Gelme git, önce ben indireceğim. Git. Bak Allah seni bildiği gibi. Bak.
Kapıyı stada doğru koyacaksın ki adamlar daha rahat insin, anladın mı?
Ya oğlum. Kapıyı sen nereye çev otoparka çevirdin gerizekalı ampute seni.
Adamlar direkt ön kapıdan inecek pıt stada.
Ya bu ne boş yaptın anasını satayım. Arkadaşlar neyse, bunlarla kapışmamız buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ama videoda her şeyi biliyorsunuz ki
Şampiyon Cimbombo.
<laughs> kurguydu, evet. Şampiyon Cimbom lan! Şampiyon Cimbom'u yazdıracağız. Tiner miler yok.